Hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün Instagram üzerinde bildirimleri nasıl kapatabiliriz bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bazen biz bildirimlerde takipçileri kaldırmak istiyoruz. Yani o bildirimler gelmesin ya da işte yorum bildirimi gelmesin ya da işte yeni takip edenler bildirim gelmesin, beğeni bildirimi gelmesin. Eğer bir influencer'sanız ya da hani yoğun bir tempoda çalışıyorsanız ya da birden fazla hesabınız varsa hani hepsinden geldiğinde telefonun şarjı bitebiliyor. Bunun için ne yapacağız? Profilime girdim. Burada sağ üstte 3 nokta seçeneğim var. Ayarlara giriyorum. Burada bildirimler kısmı var. İstersem hepsini durdurabilirim bir süreliğine. Bütün bildirimler, anlık bildirimler burada dilediğim saat aralığında durabiliyor. Ya da diyelim ki gönderiler ve hikayelere geldim. Beğenmeler kapalı. Olduğum fotoğraftaki beğenmeler ve yorumlar hani kapalı. Beğeni şeyde gelmesin. Olduğun fotoğraflar kapalı. Ya da işte yorumlar herkesten görebileyim. Mesajları herkesten görebileyim. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bir hesabınız, bakın burada da mesajlar ve aramalar var. Eğer bir hesabınız 3-4 yerde açıksa bunun için hani bildirimleri kapatmak için bilgisayardan da aynı ayarları yapmanız gerekiyor. Telefondan da aynı ayarları yapmanız gerekiyor. Bakın yeni takipçiler kabul ediliyor. Bu hesap önerileri açık. Bu şekilde burada kapatabilirsiniz. Reels için de aynı şekilde. Burada bildirimleri dilediğiniz gibi kapalı tutabilirsiniz. Herkesten gelmesini engelleyebilirsiniz ya da sadece sizi takip eden ya da sizin takip ettiğiniz şeklinde seçenekler var. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone olmadıysanız abone olursanız da çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.